Kayseri Gezen Adam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız 2013 model 1.6 TDI Jetta. Aracın partikül filtresini temizliyoruz şu an. Gördüğünüz gibi sökmeden araç üstünde filtre yıkanıyor. Kurum oranı yüksek araçta. Arabanın performansı düşmüş, yakıtı artmış. Sökmeden direkt araç üstünde filtremiz yıkanıyor. Sizin arabanızda da çekiş düşüklüğüyle alakalı problemleriniz varsa merkezimize gelerek %100 garantili bir şekilde bu hizmetten faydalanabilirsiniz. İşlemimiz yıkama işlemi. Temizleme, durulama işleminden sonra jenerasyona da alıyoruz aracı. Tüm araçlara, tüm VAG grubu, Volkswagen, BMW, Audi, bütün araçlara partikül filtre temizliği yapıyoruz. Bu videonun devamında da jenerasyon işlemimizi izleyebilirsiniz. Partikül filtresini yıkadığımız Jetta'yı jenerasyon işlemini aldık. Gördüğünüz gibi şu an araç jenerasyonda. Partikül filtresi ışığımız yanıyor. Araç jenerasyon alındı. Jenerasyon işlemi tamamladıktan sonra partikül filtresi tamamen tertemiz olacak. Şu an gereken temizliklerin hepsi yapıldı. Sürüş yapıldıktan sonra aracı teslim edeceğiz. Yaptığımız işlemlerin tamamı %100 garantilidir. Performans düşüklüğü, yakıt fazlalığı, arıza lambası gibi şikayetlerinizde Gezen Adam'a gelerek bu işlemden %100 garantili bir şekilde faydalanabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum.